Selam YouTube, ne haber? Biraz yürüdüm. Simit aldım bugün. Eve doğru gidiyorum. Ee, dün olması gereken bir iş vardı, olmadı. Yani bugün normalde işe gidecektim. Ama şimdi o olmadı diye biraz canım sıkıldı falan. Burada birkaç seçenek var. Benim görebildiğim iki seçenek var. Ya tamam deyip yoluma devam edeceğim ya da kendimi kahredeceğim. Bazen oluyor ya böyle istediğimiz bir şey olmuyor ya da istediğimiz gibi olmuyor. Hep biraz böyle sanki istediğimizle yetinirsek ve tamam yapacak bir şey yok, bu kadar oldu ve yoluma devam etmeliyim gibi düşünürsek sanki o durumun içerisinden daha temiz çıkıyormuşuz gibi. Ee, mesela şu an bana oluyor. Tamam deyip kabul edip yoluma devam edersem, ki öyle yapıyorum, hissiyat çok başka. Ee, yönümü değiştiriyorum aslında. Yani bir şeye üzülüp orada takılmaktansa yoluma devam ediyorum. Bu inanılmaz bir şey ve açıkçası bu konuda böyle ahkam kesecek durumda değilim. Çünkü aksini yapıyordum hayatımın bundan öncesinde, çok böyle uzak bir zamanda olmasa bile. <laughs> Yani üzülüyordum, kahroluyordum falan böyle işte aman olmadı, yapacak bir şey yok. Ee, niye benim başıma geliyor, işte bunlar hep benim başıma geliyor, ben bunu hak etmedim falan. Sakin ol, olabilir. Olabilir bu arada güzel bir kelime. Ee, bir tane psikolog var. İzzet'ti galiba adı. Çok beyefendi, çok güzel bir insan. Şeyi anlatıyor, olabilirin e, üzerimizdeki etkisini anlatıyor. Diyor ki yani daha sık kullanmalıyız olabiliri. Çünkü bazı şeyleri, her şey değil ama bazı şeyleri normalleştirdiğinde yoluna devam edebiliyorsun. Ama normalleştirmeyip şeyde kalırsan yoluna devam edemiyorsun. Niye benim başıma geliyor, niye böyle oluyor falan. Bazen şey demek lazım ya, olabilir. Tabii şey demiyorum böyle çok büyük travmalarınız, işte çok büyük böyle üstüne düşmeniz gereken şeyleri de azımsayıp olabilir deyip geçmek de çok da mantıklı değil. Ama bence e, ben o videoyu, yarım saatlik bir video, onu izledikten sonra şöyle düşünüyorum. Gerçekten bazı şeyler olabilir kelimesiyle halledilebilir. Yani olabilir. <laughs> Ee, biraz hangi açıdan bak- baktığımıza göre değişiyor bence. Ee, ben sık sık kullanacağım. Zaten o fikre çok uzak değilim aslında yapı olarak. Fakat insanız, bazen gerçekten bildiğimiz şeyleri bile unutabiliyoruz ya da görmezden geliyoruz, yapmak istemiyoruz falan.
Sağlık olsun. Olabilir. Hayatın bir parçası. Ee, bir iş olur, bir iş olmaz. İnsanın hevesi böyle e, yarıda kalıyormuş gibi oluyor. Ama ne diyoruz? Sihirli kelimemiz olabilir. Ben eve yaklaştım. Bugün işe gitmeyeceğim biraz. Evde kalıp durum değerlendirmesi yapacağım. Neden durum değerlendirmesi yapıyorum? Çünkü sürekli bir yöne gidiyordum. İşte ehliyeti aldım, işi öğrendim falan. Ee, bazen bence sürekli olarak koşup bir yerlere yetişmektense durup bir düşünmek lazım. Yani şu an neredeyim, ne yapabilirim sahip olduklarımla ve nereye dönebilirim, nereye gidebilirim diye. Bence çok sağlıklı ve e, yapılması gereken bir şey. Ben de öyle yapıyorum. Bugünlerde böyle işe gitmeyip evde kaldığımda not defterimi alıyorum, bilgisayarımı alıyorum. Neler mümkün, neler yapılabilir diye. Bütün olasılıklara açığım. Bakalım hayırlısı. Eve yaklaştım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.